Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün 10 tane dizi var. Böyle bir kaba kağıtlarda yazıp koydum. Böyle bir tanesini seçeceğim ve o diziyi mesela tek tek inceleyeceğiz. Yani içinden bazen baktıklarım da var. Bakmam, bildiğim kadarıyla olanlarını inceleyeceğiz. Ve inceleyemediklerimde böyle sahnelerine falan söyleyeceğiz. O zaman geçelim. Şimdi ben bir tanesini seçiyorum. Kardeşlerim çıktı. Kardeşlerim aslında güzel bir dizi. Ablam izliyor diye ben de bir iki kere izlemiştim. En çok 1 ve 2. bölümlerini. Orada kardeşler yani böyle birbirlerine destek oluyorlar. Bu güzel bir şey. Anne babalarını kaybetmişler böyle. Ve orada bir adam vardı. Ben pek isimlerini bilmiyorum çünkü pek de izlemiyorum. Şöyle söyleyeyim. Adam anne babasını öldürdü. Annesi onları bir kadınla galiba yakalamıştı. Evet. Yemin etti hiç kimseye söylemeyeceğim ama yine de öldürdü. Yani yazık kadın, masum kadın ama yine de bir öldü. Diğerine geçelim bakalım. Bir tanesi çıkacak. Erkenci Kuş çıktı. 3 yıl falan önce başlamıştı bu dizi. Yani ben bundan önceki videolardan birinde de söylemiştim. Böyle romantik komedi dizilerini seviyorum. Bu dizi de güzel. Yani burası var ki yani hep barışıp küsüyordular, barışıp küsüyordular Sanem'le Can. Ben sürekli barışıp küsüyordular, ne diyeyim yani bilemedim. Buradan burada bir yerde bir sahnesini koyarım. Orada kızın erkenci kuş olduğunu orada öğrenmiştim.
Evet, gizli numara, konuş.
Merhabalar, ben Erkenci Kuş. Biraz sesim kısık, kusura bakmayın.
Kaç kaç, nereye kadar Erkenci Kuş?
Anlamadım.
Diyorum ki senaryon çok güzel. Niye böyle gizleniyorsun ki sen?
Ben devrediyorum. Bütün haklarımı devrediyorum size. Hiçbir hakkım saklı değildir.
Ama devredemezsin. Projeyi hazırlayan toplantıya da çekime de katılmak durumunda. O yüzden 10 dakika içinde odanda ol Erkenci Kuş.
Yani böyle ne diyebilirim başka bilemedim. Evet, diğerine geçelim. Sadakatsiz en sevdiğim dizi <laughs> sezon finali oldu. Bilenler biliyor. Sadakatsiz yani şöyle söyleyeyim, Volkan karakteri yani başına gelecekleri bilmiyor muydu? Yani karısını aldattıktan sonra karısı tebrik etmeyecekti ki.
Yani orada Melis Sezen karakteri var, Derin ismi. Sezon finalinde biliyorsunuz, izleyenler biliyordur yani. Volkan'la Derin'in nasıl tanıştığını falan göstermişler o zamanları. Orada Derin ben işte kimsenin yuvasını dağıtmayacağım gibi bir şey söylüyordu. Öyle bir olmayacağım ama oldu yani. <laughs> En sonuçta ayrılabildi. 2 yıl Volkan da hep öyle geçiştiriyordu boşanacağım falan diye ama boşanmadı. 2 yıl bekledi, boşanmayacak hala. Asya'nın laf sokmalarını da falan seviyorum böyle. Hem de en çok Derin'e. Bir de şey vardı. Öyle bir de Asya'nın o ilk sahnede hani diyordu ne bileyim kocam beni aldatıyor sizin kızınıza falan. Orada afiyet olsun deyip her şeyi berbat etti. Sonra afiyet olsun deyip gitti yani. Onu Güldür Güldür Show'da da parodi yapmıştılar biliyorsun. Yani bilenler bilir yani. Orada <laughs> hep Ali için, Sadakat'in bir repliği var. Ali için diye diyor. Orada şey vardı. Güldür Güldür Show'da oynuyordular, parodi falan yapıyordular. Volkan yok, Asya'nın karakteri, Asya'nın yerine geçen ve Volkan'ın yerine geçen. İşte Ali orada küçük çocuk gibi gösteriliyordu. Yani sanki küçük çocuk gibi. Orada diyordu anne baba ortanızda uyuyabilir miyim? Baba sen bizim yanımıza. O Derin karakteri de diyordu yani neden yapıyorsun bunu falan. İşte karına mı, eski karına mı geçireceksin bu geceyi? O da Ali için dedi. Derin de tamam o zaman <laughs> dedi. Böyle yani. Ali için her şey. Evet, bir tanesini seçeyim. Ay. Bir Zamanlar Çukurova. Bir Zamanlar Çukurova, yani ne diyebilirim? Aslında burası var ki orada neden yani başroller ölüyor ben onu anlamıyorum. Hep başroller oluyor. Bu arada o dizinin setinde sanırım Fekeli karakteri gerçekte göründüğü kadar da iyi biri değil sanırım. Çünkü diyorlar Yılmaz ve Züleyha gerçekte de gerçek hayatta da sevgililermiş. Sonra Fekeli Züleyha ile sevgili oldu, ne bileyim ne. Yılmaz'la Fekeli kavga etmişler yani gerçek hayatta kavga etmişler, işte o yüzden çıkmış ve Demir karakteri de maalesef sezon finalinde çıkıyor. Herkes yazıyor işte ne bileyim Demir çıktıysa biz izlemeyiz ama bence yani herkes izler. Çünkü Hünkar çıktı dediler izlemeyiz. Yılmaz çıktı dediler izlemeyiz ama izleyeceklerdir yani kesin. Ben de diyorum izlemeyeceğim ama izleyeceğim. Yani diyorlar Züleyha da ölecek. Öyle diyorlar. Onun başka versiyonları da var. Yani başka versiyonunu almışlar. Diyorlar öyle olacak. Bilmiyorum. Yani öyle olursa artık bu dizi ne olur? Tüm başroller olur.
Evet. Ve bu arada şunu da söyleyeyim. Orada Ümit karakteri annesini öldürdü ama hiç böyle annesi ölmüş gibi davranmıyor, gülüyor falan. Hayır, makyaj falan. Masumiyet dizisi. Burada da İlker karakteri ben öyle sanıyordum ilk başlarda. Çünkü yalnız olduğunda da diyordu ben ne bileyim Ela'ya aşığım ama İrem'i sadece seviyorum ama Ela'ya aşık da değil. Bilmiyorum, psikolojik hastalığım var ne. Çünkü sonunda hapse düştü. Yani ben öyle beklemiyordum. Aslında İrem'le İlker'in birlikte olmasını istiyordum ama olmadı. Ben de herhalde dedim Ela ile İlker. Hem de herhalde değil, emindim yani çünkü başrol onlardı. Ama sonunda beklemediğim gibi hapse düştü. Kızlar da sarıldı falan. Öyle. Diğerine geçelim. Bakalım ne çıkacak. Yasak Elma. Yasak Elma böyle hem komik dizi gibi böyle. En güzel. Ne diyebilirim yani <laughs> orada Halit'in böyle Halit de biraz bana komik geliyordu bağırması falan. Bu arada benim diğer videolarımdan kalmış editlerimden silmedim onları. Çünkü emek vermiştim. Orada Halit One State düzenlemiştim, yapmıştım. Bir sahnesini koyarım. Bu aklıma geldi video çekerken. Aysel yatağın altındaydı, ne bileyim, sahneyi koyarım buraya.
Kızım kalk. Lila.
O, aa, Aysel. Aa, Aysel mi?
Aysel ne işin var senin burada?
Ne işim var benim burada?
Ben sana soruyorum ne işin var burada? Çık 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 çık.
Ha benim işim geçmiş.
Evet böyleydi. Bu arada bir repliği var, salak. Bir keresinde Zehra'ya bağırmış salak, bir keresinde Aysel'e bağırmış. Bu arada Yıldız'ın birkaç tane sevgilisi oluyordu Yasak Elma'da. 4-5 tane. Benim TikTok hesabım var. Buralara koyarım bu arada. Onu takip ederseniz sevinirim. TikTok hesabınız varsa eğer. Orada koymuştum. Linkini açıklamaya koyarım. Bakarsınız isterseniz. Yıldız bir tanesi var. Bir tane şarkı vardı ya. Ben bir tek <laughs> adam senin. Orada işte öyle birkaç sevgilisi vardı. Onu parodi gibi düzenlemiştim. Bakarsınız isterseniz. Linkini koyacağım. Sen Çal Kapımı çıktı. Sen Çal Kapımı da sanırım Erkenci Kuş gibi pek izlemedim ama böyle bence Erkenci Kuş gibi birkaç kere küsüp barışıyordular galiba bildiğim kadarıyla.
Bu arada Hande Erçel eski hali güzeldi. Estetik yaptırdıktan sonra daha da çirkinleşti diye düşünüyorum. Yani bunun hakkında ne bilmiyorum. Bu arada son sahnelerini pek izlemedim. O çocuk falan vardı. Bilmiyorum o Serkan'dan mı yoksa ne. Yani pek izleyemedim. O yüzden bunun hakkında bir şey söyleyemiyorum. Bu arada havuza atlama sahnesi vardı. O yüzden demiştim videonun başına da izleyemediğim, inceleyemediklerim videoyu sahnelerini koyacağım. Bir tane sahnesini yani koyarım. Aklıma gelen sahneyi.
Ne yapayım? Sonra konuşacağız. Ha bir de çok yaklaşma havuza. Hani yüzme bilmiyorsun ya, belki boğulursun.
Diğerine geçeyim. Baht Oyunu. Baht Oyunu pek aslında izlemedim onu da. Orada vardı bir sahnesi komikti. Orada da koyarım. Kız hani bir tane sevgilisi var diye sarı bir erkek bilmiyorum. Onu hala seviyor. Şimdi onu bir kızla ayırmak istiyordu ve patronlarıyla onu sevgili yapmak istiyordu ki o da eski sevgilisine geri dönebilsin. Şimdi orada diyordu ki kızın ismini bilmiyorum neydi ama sahneye koyarım şimdi, ben doğru anlatamadım. Ona aşık olur musun diyordu. <laughs> Evet yani komik kız bu dizide. Güzel dizi bu da, eğlenceli. Yine. Bir dakika bakayım kaç tane. 2 tane kaldı. Bakalım. Cam Tavanlar. Bu aralar izlediğim dizi tek bu. Cam Tavanlar hakkında ne diyebilirim? Yani şöyle kız hep barışıyorlar diyoruz. Bir şey çıkıyor mutlaka. Hem de yanlış anlaşılmalar. O Cem de Leyla'ya hala söyleyemedi yani. Açıklaması bu kadar zor mu yani? <laughs> Bilmiyorum. Yani Leyla da küstü ama sonra biraz barışmaya niyeti vardı gibi. O yüzden niye küsüyordu? Değil mi? Yani bilmiyorum nasıl desem. Yani bir türlü açıklayamam. Hem de böyle en esasında böyle söyleyebilirim ki hep barışıyorlar diyoruz ama yine bir şey çıkıyor. 5. bölüm fragmanına baktıysanız. Bir tane sonuncuya bakalım. Ne çıktı? Aşk Mantık İntikam. Bir tane sahnesi vardı, yine koyarım. Orada kız şey diyordu, kavga falan ediyordular. <laughs> Dışarıda akşam vakti. Orada kız diyordu ben sana niye ayrıldığının sebebini söyleyecekti. Galiba çocuğu düşmüş ondan. Ama ben seni hiç sevmedim diyor. Ben önce orasına bakmadan önce ondan sevmediği için ayrıldığını sanıyordum. Sonra önce diyordum yani sevmiyordu, şimdi güzelliği için seviyor demek ki, şimdi ona şey yapıyor.
Yani çocuğu düştüğü içinmiş. <laughs> Evet, bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Bundan sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada video fikri pek bulamıyorum. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Hoşçakalın.